Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için Türkiye'nin her yanını, dört bir noktasını gezmeye devam ediyor diyoruz değerli izleyicilerimiz. Biz sizin için tüm sektörleri geziyoruz ve sektörde ün kazanmış isimleri de sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz diyoruz. Bizim bugünkü durağımız gayrimenkul, emlak ve peyzaj alanında faaliyetlerini gösteren, aynı zamanda sektörün önde gelen isimlerinden Ufuk Bey'in yanı oldu diyoruz. Programımıza başlayalım diyoruz. Ufuk Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de hoş geldiniz. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Biz de Şehirden Haberler ailesi olarak size, bizi de en güzel şekilde ağırladınız. Buradan izleyicilerimizin karşısında tekrar teşekkür ediyoruz diyelim. Biz işletmemizi tanıyacağız. Yapmış olduğunuz faaliyet ve hizmetlerinizi konuşacağız tabii ki. Ama öncesinde biz sizi biraz tanıyalım.
1984 Ereğli doğumluyum. Ticaret hayatında meşgul olmaya çalışan, başarılar getirmeye gayret eden nacizane esnafız. Bu şekilde tanıtalım.
Biz de en güzel şekilde sizi programımızda ağırlıyoruz diyelim. Rica ediyoruz. Peki Ufuk Bey, tabii işletmemiz nasıl kuruldu aslında merak ediyoruz ve diyoruz ki neden emlak?
Ya, emlak işi bizde ikinci iş olarak başlanıldı. Önce gayrimenkul alım satım yapıyorduk. Bunda da piyasada bir güven sorunu vardı. Bizim de evvelinden getirmiş olduğumuz bir 30 yılımız var. O 30 yılın en büyük bize getirdiği servet dürüstlük, bir güven. Ereğli büyük bir ilçe. 200 bin nüfusa yakın neredeyse. Ama hemen hemen herkesin birbirini tanıdığı, bildiği bir yer. Burada böyle bir boşluğun olduğunu anladığımda bu işe önce alım satım olarak girdik. Devamında da artık emlak gerekmeye başladı. Arz ve talep oluşmaya başladı. Sonradan da artık emlakçı olduğumuzu biz de anlamış olduk yani. Önce amatör gittik, sonra da profesyonel lige doğru girmeye başladık.
Gerçekten büyük başarılara imza atıyorsunuz ve sektörde de ün kazanmış bir isimsiniz diyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize de aktaralım. Bizim için güven çok önemli diyoruz. Tabii ki biz bu güven konusuna geleceğiz. Müşteri memnuniyetlerimize geleceğiz ama faaliyet ve hizmetlerimiz neler? Bu alanda biz neler yapıyoruz?
Ya şimdi bizim öncelikli işimiz meyve fidanı üretimi. Bunun yanı sıra bahçe düzenleme, bahçe bakımları ve peyzaj işleriyle haşır oluyoruz. Bu menvalde devamında mesela bir arazinin coğrafi konumları, içindeki taşlar, <clears throat> suyla olan bağı ve arazinin ne kadar hava yoğunluğunun içinde olduğu, hangi meyvelerin burada yaşayacağı, hangilerinin yaşamayacağı, bu konuda ya 30 yıllık bir deneyime sahibiz. Bu çok ciddi bir bilgi birikimi.
Bunun bir artısı da şöyle, burada arazinin ne kadar bir değeri olduğunu, hangi fiyatların çok fazla, hangi fiyatların çok düşük olabileceğini, arazinin coğrafi yerinin çok iyi olabileceğini ama bahçe için oranın yetersiz olduğunu ya da yeterli olduğunu ya da çok iyi olduğunu ya da olmadığına dair <clears throat> bir bilgi sahibiyiz. Bu önce böyle başladı. Yani arazilere artık bir değer vermeye başladık. Daha sonra almaya, satmaya, şey yapmaya, onları değerlendirmeye gayret ettik. Devamında da artık emlak sektörünün içerisine girdik. Emlak sektörünün içerisinde zaten siz de öylesinizdir. Herkes böyledir. Yani herkes bakkaldan bir şeyler alıyordur. Fiyat artışlarının gerilemesinin farkındadır. Arabasına yakıt koyuyordur, ev kiraları falan. Bir piyasa var. Kendiliğinden artabilen, <clears throat> bazen de düşebilen bir piyasa var. Bu piyasaya ne kadar hakimsek sektörün içerisinde bu kadar başarılı olabiliyoruz. Yani önemli olan doğru yerde, doğru zamanda doğru şeyi söyleyebilmek. Doğru hedefi koy, yani hedef demeyelim buna da doğru bilgiyi doğru yerde kullanmak diyelim yani. Bunun yanı sıra başkalarından da destek aldığımız yerler oluyor. Yani ekspertiz arkadaşlarımız var. Onlardan da eksik olabileceğimizi düşündüğümüz, yanlış söyleyebileceğimize inandığımız yerleri destek alıp müşterimize, aynı zamanda müşterimizin ürününü almak isteyen müşteriye doğru fiyatı ve uygun bir yatırımı önerme, onu parasıyla mutlu etme gayreti içerisindeyiz. Yani bu yüzden de başarılı olduğumuzu düşünüyoruz.
Aslında sektörümüzü ne kadar da güzel aktardık gerçekten. Çok güzel anlattık. Peki bu alanda sizin tabii ki yapmış olduğunuz faaliyetleriniz var, hizmetleriniz var. Bir güvenden bahsettik az önce ve dedik ki artık kimse kimseye güvenmiyor dedik bu devirde. Ama biz bu güveni sağlıyoruz ve hani güzel işler doğrultusunda doğru şeyleri yaparak bunu yapıyoruz dedik. Peki biz bu güven konusunu nasıl sağlayabiliyoruz? Yani müşterilerimizde geldikleri zaman iletişimimiz, müşteri memnuniyetimiz, güvenimiz nasıl oluyor?
Esnafta bir feraset oluşur. Bu bütün esnaflarda vardır. Kapıdan giren müşterinin aslında ne anlatmak istediğini onun birkaç cümlesinden, hareketlerinden biz anlayabiliyoruz. Bu bir feraset. Biz bu ferasete çok erken yaşta kavuştuk. Onun arkasından da artık bunun karşılığında müşterinin neyi aradığını, bizim de neyi vermemiz gerektiğini zaman içerisinde uygulamaya başladık. Bu uygulamanın arkasından da yani bir dürüstlüğün, doğru yatırımın, doğru insanlarla doğru şeyleri yapabilmenin mutluluğunu hep birlikte paylaşmaya başladık. Yani ben bu dürüstlükle alakalı sadece bu kadar söyleyebilirim. Bir de şunu söylerim. Yani Bizim babamızın bize verdiği en büyük servetlerden bir tanesi bu. Yani biraz da atadan geçme, <laughs> yani öyle söyleyelim. Allah razı olsun babamdan buradan. Ya bizlere ve diğer kardeşlerimi bu manada çok güzel yetiştirdi. İnşallah bizlere hakkını helal eder.
Çok teşekkür ederiz Ufuk Bey. Almamız gereken tüm bilgileri buradan izleyicilerimize aktardık. Yavaş yavaş da programı sonlandırıyoruz. Size çok teşekkür ediyoruz bize vermiş olduğunuz bilgileriniz için.
Ben çok teşekkür